Milattan önce 356 yılının 20 Temmuz günü. Makedonya'nın kalbi Pella'da gökyüzünün parlak yıldızlarla bezendiği bir yaz gecesinde bir çocuk dünyaya geldi. Bu çocuk zamanın ötesine geçecek, kıtaları, dilleri, inançları ve halkları etkileyecek, adı asırlardır gizemle, hayranlıkla ve övgüyle anılacaktı. Dünya tarihinde adı sıkça geçen, hakkında birçok rivayet dolaşan bu isim 3. Aleksandros, yani Büyük İskender. Makedonya'dan Mısır'a, Yunanistan'dan başlayıp Hindistan'ın bir kısmını içine alan topraklarda kurduğu büyük imparatorlukla Helenistik kültürün yaygınlaşmasını sağlayan ve böylece dünyada büyük bir kültürel etkileşimin başlamasına vesile olan kral. 33 yıllık hayatında kazandığı büyük başarılarla yetinmeyen, kimi zaman hırsına yenik düştüğü için büyük hatalar yaptığı da iddia edilen, yaşadığı çağa damga vuran Makedonya kralı. Bu, İslam dünyasında bile İskenderül Zülkarneyn olarak bilinen büyük bir komutanın, namı diğer Büyük İskender'in hikayesidir. Büyük İskender, dönemin Makedonya kralı 2. Filip'in oğluydu. Babasının isteği üzerine ilk çağın en önemli düşünürü olduğuna inanılan Aristoteles'ten askeri ve kültürel alanlar başta olmak üzere birçok konuda eğitim aldı. 334 yılında Pers Krallığı'na karşı başlatmış olduğu Doğu Seferi'yle tarihe damga vurdu. İkinci Filip, savaş için kuzeye giderken 16 yaşındaki oğluna krallığını temsil etmesi için vekalet verdi. Bir rivayete göre oğlunun kendisinden sonra tahtın kesin varisi olduğu fikrine halkını alıştırmak için bazı girişimlerde bulunmuştu. Örneğin o dönemde kestirilen sikkelerde Tanrı Apollon'unkiyle birlikte Büyük İskender'in portresi de yer almaktaydı. Babası M.Ö. 336 yılında Aigai, bugünkü adıyla Vergina'da bir suikast sonucu öldürülünce İskender'in kraliyet dönemi başladı. Tahta çıktığında ilk işi miras aldığı orduyla krallığını sağlamlaştırmak oldu. Vakit kaybetmeden ordusuyla Yunanistan'a girdi. Ordunun güçlü ilerleyişi karşısında Helen şehirleri karşı koyamadı. Teselya Birliği'ne başkan seçilen İskender, Korint'te tekrar Helen Birliği'ni toplayıp Persler üzerine gidecek olan ordunun komutanlığına seçildi.
All hail Alexander!
Kral, Granikos Savaşı için Asya'ya doğru harekete geçtiğinde ordusu yaklaşık 30 bin piyade ve 5 bin süvariden oluşuyordu. Ve bu orduyla M.Ö. 334 yılında Anadolu topraklarında ilerlemeye başladı.
İki ordu ilk kez Granikos Irmağı, şimdiki adıyla Biga Çayı'nın kıyısında karşı karşıya geldi. Askerleri krallarının emriyle hemen savaş düzenine girdi. Zamanında babası kendi ordusunu kurmak için kafa yorarken çarpık düzen diye bir sistem keşfetmiş, sonrasında İskender sistemi daha da geliştirmişti. Bu çarpık düzen sayesinde Pers ordusu daha güçlü olmasına rağmen büyük bir hezimete uğradı. Artık Anadolu'nun batı kıyılarındaki limanlar ve iç kesimlerdeki şehirler İskender'indi. Makedonya kuvvetleri sadece Miletos ve Halikarnassos'ta dirençle karşılaştı. Ama yine de mücadeleyi zaferle taçlandırdılar. Batı ve Güney Anadolu'daki liman şehirlerini teker teker ele geçirdikten sonra kışı Frigya'nın başkenti Gordion'da geçiren İskender, M.Ö. 333 yılının ilkbaharında Toroslara kadar bütün Anadolu'ya hakim olmuştu. İskender, Kilikya'ya doğru ileri harekatına Gürek Boğazı'ndan geçerek devam ederken 3. Darius ve ordusu da Fırat'ı aşmış, Suriye üzerinden Kilikya'ya doğru ilerliyordu. Ordunun gücünü ve ölümsüzlüğünü sembolize eden gümüş sunaklarda yakılan ateşe en önde ilahiler söyleyen İranlı büyücüler eşlik ediyordu. 8 atın çektiği Pers tanrısı Ahura Mazda'nın kutsal savaş arabası, güneşe adanmış büyük bir aygır ve bembeyaz giyinmiş 10 süvariyle Pers ordusu oldukça güçlü görünüyordu. İki ordu İskenderun Körfezi'nin batısındaki İsos mevkiinde karşı karşıya geldi. Kazanan yine Makedonya ordusu olmuştu. Diodoros bu savaşı şu şekilde kaleme almıştır. Darius'un savaş arabasının atları yara bere içinde kalmıştı ve etrafı saran ceset yığınından ürkmüşlerdi. Artık söz geçirilemez hale gelmişler, Darius'u neredeyse düşmanın bulunduğu noktaya sürüklemeye başlamışlardı. Ama büyük tehlike içindeki kral dizginleri bizzat ele alarak konumunun getirdiği şeref ve haysiyeti hiçe saymak zorunda kaldı. İssos Muharebesi'nin en önemli özelliği, dünya sahnesinde eski Doğu ve eski Batı dünyalarının temsilcilerini bizzat karşı karşıya getirmesiydi. Hezimete uğrayan Pers kralı bir süre sonra İskender'e mektup gönderdi. 3. Darius amacının dostluk ve ittifak olduğunu yazmıştı. Üstelik Büyük İskender'e bir de teklifi vardı. Asya topraklarının Fırat Nehri'ne kadar uzanan bölümünü de Büyük İskender'e bırakmak. Ancak Makedonya kralının planları çok farklıydı. Kendisini artık Asya'nın da kralı gören İskender, mektupta yazılanları elinin tersiyle itti. Barış olmayacaktı.
Suriye'ye yürüdü, Fenike kıyılarını ele geçirdi, ardından Mısır'a dayandı. Çünkü Mısır'ın önemi büyüktü. Kendisine barış teklifinde bulunan, ittifak öneren ve hatta topraklarının bir kısmından vazgeçmeyi bile göze alan Pers kralının son deniz üssü olan Mısır, Makedonya'nın olmalıydı. Mısır, Büyük İskender ve ordusuna karşı çıkmadı. Perslerin egemenliğinden çıkıp Makedonya'nın egemenliğine geçti. Artık Büyük İskender'in halefi Ptolemaios hanedanı boyunca Mısır, Helenizm kültürüne önemli katkılarda bulunacaktı. Büyük İskender'in Pers kralıyla işi bitmemişti. Milattan önce 331 yılının ilkbaharında yine harekete geçen Büyük İskender, Suriye üzerinden Mezopotamya'ya girdi. Şimdiki adı Erbil olan Arbela yöresinde Gaugamela Ovası'nda iki ordu yeniden karşı karşıya geldi. Çarpık düzen sistemini kullanmaya devam eden İskender, sağ kanatta bulunan süvariyi öne sürerek düşman hatlarını bölmeyi başardı ve hemen ardından o sırada merkezde bulunan Pers kralının üzerine saldırdı. 3. Darius yine kaçtı. Bu kez doğudaki dağlar üzerinden İran'ın yüksek yaylalarına ulaşmaya çalışıyordu. Pers ordusu dağıldı. İskender artık Mezopotamya'nın tamamını ele geçirmişti. Kserkses'in Yunanistan'da yapmış olduğu tahribata karşı Persepolis saraylarını ateşe vermeyi ihmal etmedi. Milattan önce 330 yılının ilkbaharında İran'ın kuzey bölgelerine girerek Ekbatana şehrini ele geçirdi. Makedonya kralı artık Öç seferinin komutanı olmaktan çıkmış, Asya kralı olarak fetihlerde bulunmaya başlamıştı. Kaçmaya devam eden Pers kralı 3. Darius, Baktriyan satrabı Bessos tarafından öldürülünce Büyük İskender bu kez de Pers tahtının meşru mirasçısı olmuştu. Büyük İskender, M.Ö. 330 ile 327 arasında Doğu İran ve Orta Asya'da Pers İmparatorluğu'nun doğu satraplıklarını ele geçirmek için savaşmıştı. Bu savaşlar oldukça çetindi. Çünkü bu ülkelerde yaşayanlar savaşçı ruha sahipti. Üstelik topraklar oldukça engebeliydi.
Heavy infantry alone will not be enough for this terrain.
İskender, kazanmak için sadece ağır silahlı orduların yeterli olmayacağının, çete harbi gerektiğinin farkına vardı ve ordunun teşkilat yapısında büyük değişiklikler yaptı.
We need to adapt. Think differently.
Bunun için Medleri, Persleri ve Orta Asya'nın bazı cenkçi kavimlerini ordusuna kattı. Afganistan'ın kuzey bölgelerini, Buhara ve Türkistan'ı ele geçirdi. Pers İmparatorluğu'nun toprakları Büyük İskender'in gözünü doyurmadı. Milattan önce 327 yılında Hindistan'a gözünü dikti. Amacı dünyayı fethetmekti. İndus Nehri'ne kadar olan toprakları ele geçirdi. Hatta daha ileri gitmek istedi ancak bu kez kendi ordusunun direnciyle karşılaştı.
We cannot go on, Alexander.
Ordusu iç bölgelere daha fazla girmek istemiyordu. Bunun üzerine İskender Babil'e geri döndü. Kısa bir süre sonra hastalandı.
Hastalığının üzerinden 10 gün geçti. Takvimler M.Ö. 323 yılını gösterirken öldü. Halkı İskender için görkemli bir cenaze töreni düzenledi. Mısır'a götürülen cenazesi önce Memphis'te, daha sonra kendi adına kurmuş olduğu İskenderiye kentinde defnedildi. Bir rivayete göre Aristoteles zehirli bir madde temin etmiş, Kasander ve kralın sakisi olan küçük kardeşi Iolaus da kralın zehirlenmesi için görevlendirilmişti. Hatta bu planın Iolaus'un sevgilisi Medius'un düzenlediği bir parti sırasında meydana geldiği de iddia edilir. Ünlü tarihçi ve biyografi yazarı Plutark, kendi kaleme aldığı İskender'in Hayatı adlı kitabında bazı rivayetleri, özellikle zehirlenme iddiasını reddeder. Tarihçi yazar Everett ise birçok savaşta yaralar alan ve bünyesi yorgun düşen İskender'in akciğerlerini delen ok yarasından dolayı zayıfladığını, bu yüzden bünyesinin yıprandığını, bu yıpranmaya sıtma hastalığına yakalanma olasılığı da eklenince bedeninin dayanamadığını söyler. İskender hakkındaki rivayetler bununla da kalmaz. Örneğin Ortaçağ İslam dünyasında İskender, Zülkarneyn olduğu söylenilen şahısların başındadır. Müfessirlerden Mukatil bin Süleyman, Zemahşeri, Alusi, Kasımi, tarihçilerden Mesudi, hatta Kaşgarlı Mahmud, Büyük İskender'in Zülkarneyn olduğunu ifade eder. Razi, Büyük İskender'in müşrik olmasına yer verir ancak tercihini yine Zülkarneyn olmasından yana kullanır. Kasımi İskender'de ısrar eder. Hatta onun müşrik olduğuna dair bir delil bulunmadığına inanmaktadır. Bir başka görüş de İbn Teymiyye, İbn Kesir ve Seyyid Kutup'tan gelir. Bunlara göre ise Zülkarneyn mümin, İskender müşriktir. Yani onun İskender olmadığını ifade ederler. Makedonya Kralı 3. Aleksandros yani Büyük İskender. Başarıları ve kültürel iletişime vesile olan Helenizm kültürünü dünya tarihiyle tanıştırması tarihin tozlu sayfalarında yerini daima koruyacak. Ancak nasıl öldüğü sorusu ve Ortaçağ İslam dünyasında Zülkarneyn olduğu söylenilen şahısların başında yer alması birçok tarihçi ve düşünürün kafasını kurcalamaya devam edecek gibi görünüyor. Ama bir gerçek var. Büyük İskender yalnızca bir kral değil, çağları aşan bir hayal, orduların peşinden sürüklenen bir rüzgar, tarih sahnesinde yankılanan ölümsüz bir isimdir.